Ben seni çekeceğim. Şöyle dur.
Ferdi, tut oğlum. Evet. Mehmet Hocam.
Dön şöyle anneciğim. Baba kangal mı sen? Kangalı bak. Kangal mı? Ya tamam. Bana bak. Baksana zaptı olmuyor oğlum. Elini bağlamış. Bak şuna bak. Şuna bak. Şöyle dur bana bak. Bana bak.
Evet. Bizleri her zaman yalnız bırakmayan, her yerde yanımızda olan Yörük İl Hatunumuz Sibel Gezen ablamız şölenimize, festivalimize, Yörük göçümüze katıldı. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz. Sağ olsun, var olsun. Görüşürüz abla. Evet, kıymetli misafirlerimiz, değerli konuklarımız, birliğimizin, beraberliğimizin, kardeşliğimizin her daim böyle güçlü, iri olması açısından çok önemli olan kültürümüzün bir parçası Yörük göçümüz Allah'ın izniyle başladı. Şu anda misafirlerimizi Yörük göçümüzü
Kepenekler çok güzel. Anne bunlar hiç hiç falan geçirmiyor. Soğuktan korkuyorlar. Yeniçeriler. Yeniçeriler. Bak eşekler geldi. Eşekler.
Deve lan.
Eşek mi?
Ha.
Bak eşeklere bakın, develere bakın, çok güzel. Bak kurt çadır geliyor, kara çadır geliyor. Gördünüz mü arkada?
Develeri gördün mü develeri?
Bak bir tepede çıkalım, burada boş bir var, al gel. Ezan da durar bunlar belki.
Bak eşeklere bak, İslam'da eşekleri gördün mü? Aa, bak bunlar arkadaşım eşek. Arkadaşım eşek bu anne.
Aha, eşeklere bak.
Deve de geldi. Bak deve de var anne.
Midilli de var.
Midillere bak, midillere bak, midillere. Kocaman kocaman olanlar da var. Atlara bak, atlara bak. Onda evet o deve anne.